Mübarek rüyalardan kabul edilir. Rüyada aşermek rüya sahibinin güzel haberler alacağını müjdeler. Beklenti taşınan her alanda büyük bir başarı ve mutluluk yaşayacağı işaret edilir. Hak yolunda ilerlendiğinin işaretçisi olan bu rüya, talihe, iyi niyete, şifaya ve daha birçok güzelliğe alamet eder. Rüyada tatlı aşermek. Hayırla tabir edilen rüyada tatlı aşermek, bolluğa ve berekete işaret eder ve yaşam kalitesini yükseltesek bir refaha ermenin habercisidir. Dünyevi nimetlerden yararlanacağı tabir edilen rüya sahibinin hanesine huzurun geleceği müjdelenir. Rüyada tatlı yemek. Güzel gelişmelerin habercisidir. Rüya sahibinin hayatındaki birçok sıkıntının son bulacağı tabir edilir. Sağlık problemleri başta olmak üzere, hanedeki sorunların, çatışmaların biteceği ve mutlu günlerin kapıda olduğu rivayet edilir. Meslek yaşamının kariyer yapabilecek kadar sorunsuz ilerleyeceği müjdelenir. Rüyada çikolata yemek. Talihin rüya sahibinden yana olacağının habercisidir. Rüyasında çikolata yiyen kimsenin refaha ereceği ve hastalık yaşamayacağı rivayet edilir. Bekar kimseler için bu rüya hayırlı kişilerle yaşanacak olan birlikteliğe alamettir. Hanesine huzurun hakim olacağı ve neşeli zamanlar yaşayacağı tabir edilir. Bir başka tabir ise kasvetli bir rüyada çikolata yediğini gören kimsenin sağlık problemlerinin olabileceği şeklindedir ve kontrol olması faydalı olabilir. Rüyada çikolata almak. Olumlu tabirlere sahip olan rüyalardandır. Rüyasında çikolata aldığını gören kişinin hanesinde güzel gelişmelerin, mutluluğunun yaşanacağı, huzurun hakim olacağı tabir edilir. Evli kimseler için zevcesiyle iyi geçinmeye delalet eder.